Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün bomba gibi bir içerik daha hazırlamaya çalışacağım. Umarım sıkılmadan izler ve beğenirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Avustralya'da hayvanlar alemi. Burada birçok hayvan türü var tabii ki. Burası biliyorsunuz vahşi doğa ama hani en çok insanların kafasında soru işareti olarak bizi rahatsız edebileceğini düşündüğüm hayvanlarla birazcık başlayalım istedim. Ve hani bizim diğer arkadaşlarda ya da YouTube kanallarında duyamayacağınız bir iki detay daha vereceğim arkadaşlar. Bunlar da umarım buraya gelirseniz sizin bayağı işinize yarar diye umuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelirken hayvanlarla ilgili biliyorum kafanızda milyonlarca soru işareti olabilir ki bu çok doğal. Burada her gördüğünüz hayvandan kesinlikle bir kere bir korkun. <laughs> Çünkü buradaki hayvanların hiçbiri öyle masum değiller ne yazık ki. Ya da bazıları masum ama hani ben çok şey yapamıyorum yani. Hani burada kangurular haricinde çok böyle sevgiyle şeyle bakamıyorum arkadaşlar. Ama tabii ki hepsinden de tırsıyor değilim. Bazılarına tırsıyorum, bazılarına tırsmıyorum. Şimdi birazdan onları anlatacağım. Neden dolayı olduğunu da zaten anlayacaksınız. Şimdi önce en zararsızından ya da en az korkulandan başlayalım. Ondan sonra adım adım ilerleyelim isterseniz arkadaşlar. Ders niteliğinde. <laughs> Bugün kukaraçaları işleyeceğiz arkadaşlar. Halk dilinde daha Kara Fatma diye bilinen, aslında ben bu isme çok katılmasam da ismi Fatma olan eş dost akrabalarımıza da ayrıca saygılarımı selamlarımı sunuyorum. Niye böyle bir isim koymuşlar çok da bilmiyorum açıkçası. Niye Kara Kemal falan değil de. <laughs>
He?
<laughs> Çok ilginç yani. Neyse, tabii ki bu işin başka bir diğer yanı. Ama buraya geldiğinizde arkadaşlar şunu göreceksiniz. Kukaraçaların gerçekten ortalama serçe parmağınız kadar büyük olduğunu ve bunların uçabildiğini, yani artık nasıl bir ırksa bunu çok göreceksiniz arkadaşlar. Ben ilkten inanmıyordum. Hani dinliyordum falan. Ben de buraya gelmeden önce bir sürü YouTube kanalından videolar izliyordum. Acaba nelerle karşılaşacağım falan filan böyle diye inanmıyordum ama şu an Türkiye'ye gitsem herhalde bizim o gördüğümüz büyük kukaraçaları şey derim herhalde. Sen beni mi içeceksin sen? Sen yemek mi yiyeceksin sen? Yani hani <laughs> buradakiler gerçekten hani onların atası gibi yani. Burası zaten ada, bilmiyorum niye böyle ama her şey büyük yani. Dolayısıyla zaten burada öyle kuş türleri var ki mesela işte Wild Park'ta görmüştüm. Yani sadece Avustralya'ya özel böyle deve kuşu desen değil, hindi desen değil. Böyle bunların arasında bir şey ve bana saldırsa yer yani, öyle söyleyeyim. Evet, ilki kukaraç arkadaşlar. Bunlar özellikle yazın çok fazla göreceksiniz burada. Merkezi yerlerde arkadaşlar daha bunlardan sık göreceksiniz ve hani şöyle söyleyeyim, buradaki altyapı, üst yapı çok fazla. Burada şehrin altında bir şehir daha var gibi yani. Tüneller, işte tramvaylar, onlar bunlar derken tabi bunlar belki 50 yıl önce yapılmış yani. Evler eski vesaire. Bunlar tabi buralara kurulmuşlar arkadaşlar. Bunlardan pek bir kaçış yok. Yaz geldi mi bunlarla birlikte yaşamaya alışmanız lazım arkadaşlar. Aksi takdirde ya ben böyle bir böcekle yaşayamam, ıktır mıktır derseniz bence başka bir yeri tercih edebilirsiniz.
Bir diğer şey arkadaşlar ratler. Rat dediğimiz aslında böyle küçük bir minnak fare dediğimiz şeyler. Ama bunlar burada daha böyle bir çeşit çeşit boy boy. Evet yani hani hatta ben bir tanesi o Ninja Turtles'taki Splinter falan gibi böyle bayağı büyük denk gelmiştim. Böyle kediyi kovalıyordu yani. Rolleri değişmişler. <laughs> Buranın her şeyi polite yani. Buranın bir tek fareleri falan tepede üstüne gittim mi koşturuyor yani. Kediyi koşturuyor. Yani ratler burada eski binalarda çok fazla görmeniz olası arkadaşlar. Benim de korktuğum bir diğer hayvan arkadaş ki ben ona saygılarımı sunuyorum. <laughs> Örümcekler arkadaşlar. Burada zaten Redback'i anlatmaya gerek yok. Buradaki en zehirli örümcek türlerinden birisi. Zaten en öldürücülerinden hatta. Ama bu böyle sizi direkt gelip böyle sokup da hemen direkt öldüren bir canlı değil. Gerçekten böyle duyduğum kadarıyla kulaktan duyma hani diyorlar.
Kalp diyorlar.
Kulaktan duyduğum bilgilerle arkadaşlar daha böyle siz ona saldırmadığınız ya da bir tehlike arz etmediğiniz sürece sizi sokmuyor ve onun da sokması şöyle kalp tarafından vesaireden bir yerden sokarsa sizi gerçekten çok büyük tehlikeli ve öldürücü şeylere sebep olabiliyor ama ayaktır, koldur falandır filandır. Bir hafta filan gidip hastanede tedavi oluyorsunuz yine her gün falan filan ama sizi öldürmüyor bildiğim kadarıyla ama öldürmüyor da süründürüyor hani.
Abi.
Ne oldu oğlum?
Abi elin.
Aa! Anam!
<laughs> Öyle de diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer hayvan arkadaşlar, yani yine örümceklerden burada aslında en çok bana göre en sık görülen Huntsman denen bir tür arkadaşlar. Bu Huntsman tam bilmiyorum pronunciation'ını, tam söylenişini tam bilmiyorum. Bunlar böyle avucum kadar, benim odamda da vardı. <laughs> Eğer bulabilirsem onun videosunu da ekleyeceğiz arkadaşlar. Yani gerçekten ben Huntsman'ı gördüm. Zaten benim yatağımda, laptopum benim kucağımdaydı. Ben onu duvarımda görünce laptopun kucağına zıplayasım geldi. Hani laptopla birlikte zıpladık. Zaten hayvan da şaşırdı. Ne yapıyor lan bu manyak diye
Ne oluyor lan? He?
böyle bir durdu. <laughs> Yani bu Huntsman'lar biraz daha böyle atletik oluyorlar. Bacakları biraz daha uzun ve zıplayabiliyor arkadaşlar. Bunlar daha çok siz ona saldırmadığınız sürece, bir tehdit hissetmediği sürece size herhangi bir şey yapmıyorlar genelde. Ve odanızdaki hatta Avustralyalıların bazıları bunları öldürmüyorlar ki odadaki işte evdeki börtü böceği yesin diye arkadaşlar. Tabii ki ben wildlife'da hani vahşi doğadaki o zehirli örümcekleri falan ben belgesel yapmak değil maksadım yani. Hani benim anlatmak istediğim hani bu bahsettiğim örümcekler, Huntsman'lar çok fazla şeylerde yok. Daha çok suburb'lerde var yani CBD'de işte tower'larda orada burada pek duymadım açıkçası ama tabii biraz daha yeşillik yerlerde özellikle yağmurlardan sonra arkadaşlar çok çıktığı söyleniyor. O yüzden yağmurlu havalarda ekstradan korunmanızı tavsiye ederim nacizane. Posumlar arkadaşlar burada böyle değişik, çok sevimli bir hayvan. <laughs> Bazen Turkish pide yedirdiğim oluyor ona, dürüm yedirdiğim oluyor. Bizim arkadaşlarla işte onlara burrito alıyoruz, Mexicano. <laughs> Bayağı biz de ne yiyorsak yiyor yani. Oturuyor yanımıza işte ayran, kola filan. <laughs> Değişik, çok sevimli bir hayvan. Gerçekten posum çok görülesi ve burada benim bulunduğum yerde Haydi Park var. Haydi Park. Haydi Park'ın da ismi Haydi Kalk Gidelim Park'a gibi böyle.
Hyde Park. <laughs> Buranın da en eski parklarından birisi hatta. Orayla ilgili de çok güzel bir video var aklımda da onu da bir türlü çekemedim. Şu sokağa çıkma yasağından dolayı 3 aydır malum evdeyiz. Orada Atatürk'ün güzel bir anıtı var yani. Hani Avustralya'da işte savaş anılarının olduğu bir park var. Eski bir park. Dediğim gibi hani Hyde Park'ta çok fazla gördüm ağaçlarda posumlar iniyorlar, insanlardan yemek yiyorlar vesaire. Hani sık, yoğun karşılaşabileceğiniz bir şey ama ilk gördüğümde açıkçası ben de çok tırsmıştım yani ne yalan söyleyeyim. Bir diğer çok böyle genel olarak bilinen tabii ki sharklar, <laughs> köpek balıkları arkadaşlar. Yani ben hakikaten çok korkuyorum bunlardan. <laughs> Ama millet deli gibi de giriyor, sörf yapıyor. Yani ben anlamıyorum hakikaten bunlardaki kalp herhalde çelikten filan yani. 4 metre, 4,5 metre o Great White Shark dedikleri büyük beyaz köpek balığı arkadaşlar. İnsanı böyle çiğnemeden yutar, öyle bir şey. Zaten birçok saldırılar zaten onlardan oluyor. Ben çok çimmiyorum oralarda, yüzmüyorum çok. <laughs> Ben daha çok kıyılarda, daha çok havuzlarda arkadaşlar. Oraları tercih ediyorum. Ciddi anlamda tırsıyorum yani. Yani burada hakikaten ciddi bir tehlike ama şu an hani bazı Bondi Beach'tir işte, Bronte Beach'tir işte, bazı beachlerde tehlike arz etmemesi için, daha az tehlike arz etmesi için dronlarla bakıyorlar, takip ediyorlar arkadaşlar. Hakikaten tehlikeli arkadaşlar. O yüzden çok dikkatli olmakta fayda var. Yani burada yüzerken öyle Great White Shark'ı bırakın, hani Yunus'u çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani Avustralya'da olduğunuz için değil, okyanusta onlar çok fazla oynuyorlar, zıplaşıyorlar filan. Zaten biliyorsunuz çok sevimli hayvanlar. Görmeniz kolay, öyle söyleyeyim. Burada tabii balina ve whale watching yapacağız. Yine tekrar gideceğim, sizin için özellikle çekeceğim. Ama böyle 3-4 tane üst üste gideceğim böyle. Onların içinden böyle en güzellerinden size de göstereceğim. Burada gerçekten çok güzel balina türleri var. Bu balinaların zaten böyle hani hep küçükken izlediğimiz o Moby Dick'ler var ya hani. <laughs> O Moby Dick'ler gibi böyle insanın böyle zıpkınlayıp şey yapası geliyor ama yani derler ya, lanet olsun içimdeki. <laughs>
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine.
Seviyoruz hayvanları. Ben gördüğümde bir kere inanamıyorum yani öyle büyük bir balık şaka gibi geliyor ya, yani gerçek değil gibi yani ama hani gemiden büyük, bizim gittiğimiz gemiden büyüktü balina yani, öyle söyleyeyim.
Allah Allah Allah. Bak sen. Vay canına.
Ulan insan mı lan o deyip böyle bir yüzgeciyle bir vursa <laughs> bizi ters çevirirdi yani, öyle söyleyeyim. Ama dediğim gibi gitmek istiyorum. Daha aklımda bir sürü fikir var aslında dış mekan çekimi arkadaşlar. Bu arada yorumlardan bir arkadaşımız söylemişti dış mekan çekimi istiyoruz. Ben de çok istiyorum inanın. Ama gelin görün ki sokağa çıkma yasağı izin vermiyor buna. Bir diğer şey arkadaşlar jellyfish ki bu deniz anası dediğimiz şeyler aslında burada çok masum yaratıklar değiller arkadaşlar. Bu hakikaten ölümcül olarak çok riskli arkadaşlar. O yüzden buradaki o deniz analarını hani alayım kalbime yapıştırıyoruz biz bunları Türkiye'de falan derseniz arkadaşlar Allah korusun son yapıştırmanız olabilir. Yani o yüzden ondan sonra o bizim tabutçu arkadaşlar var ya. <laughs> Onlar bir anda dans ekibiyle birlikte gelebilirler arkadaşlar. Allah korusun yani. Benim bir arkadaşımın başına geldi. Çocuğun her tarafı yani ölümden döndü de Allah'tan o saçak gibi şeyler var. Onlar böyle vücudun belli yerlerine temas etmiş. Bir hafta yara yaptı ve hissetmedi çocuk karın kaslarını falan, böyle değişik bir şey. Gerçekten çok zehirli. Burada bir diğer dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, öncelikle normal timsahlar. Bunlar biraz daha Northern Territory dediğimiz biraz daha kuzey toprakları herhalde, tam bilmiyorum da hani başka bir eyalet ama çok daha sıcak, yani sürekli sıcak ve tropikal yağmurların olduğunu düşünün. İşte 4-5 ay tropikal yağmurlar var. Onun dışında sürekli yaz gibi. Hiç kış yok yani. Ve bu tropikal yağmurlarda da sürekli böyle seller kalkıyor filan. Böyle değişik bir yer. Ve bu sellerde de hani timsahların böyle halkın arasına girip <laughs> insan mı lan o diye
Hani şu Müslüman mı lan?
<laughs> böyle şey yaptıkları da oluyormuş tabii ama hani ben hiç denk gelmedim. Daha doğrusu daha gidemedim. Gitsek gideceğim. Oralara da gideceğim ama daha yeni yeni inşallah şu şey açıldıktan sonra artık çok daha güzel coşkulu videolar geliyor arkadaşlar. Bu timsahlar hakikaten dışarıda bir kamp alanına gidiyorsanız Northern Territory'de arkadaşlar dikkatli olun. Yani her an kıtlayabilirler. O yüzden gerçekten önemli bir nokta. Bir diğer nokta ise arkadaşlar buradaki freshwater crocodiles, yani tatlı su timsahları. Aslında tuzlu su timsahları da, yani bunlar normal timsahlar tatlı suda oluyor ama bunlar tuzlu suda da yaşayabiliyorlar. Hatta köpek balıklarını yiyorlar arkadaşlar. Yiyebiliyorlar yani, böyle düşünün. Çok ilginç. Yine Northern Territory'de yanlış bilmiyorsam işte Queensland tarafında, oralarda denize girmek vesaire yasak zaten. <laughs> Ben onu duyduğum zaman zaten benim için orası bitti. O kıta komple kapandı yani o eyalet. <laughs> Dedim, tamam ya, ben orada hayatta ben <laughs> yani hani oradaki zaten accommodation yani işte oteldir, hosteldir vesairedir. Bütün konaklama yerlerinin kendine ait havuzları var arkadaşlar. O yüzden hani oralara gidecekseniz yine dikkatli olun. Öyle demeyin. Sonra hani selanız okunmasın, Allah korusun. Yılanlar arkadaşlar. Yılan, evet. Yılanlar da çok burada cana yakınlar. Ya bir şey var hani, örnek veriyorum bir viral var işte, tuvaletten böyle kocaman yılan çıkmış falan. Abi bir açtık klozeti, içinde 3 metre yılan ya, piton. Şimdi arkadaşlar bu yılanlardan her yerde olabilir. Bundan bir kere kaçış yok. Sizi korkutmak gibi olmasın. <laughs> Burada yok, şehirlerde pek fazla yok. Ama hani görenler de çok öldürüyor mu? Açıkçası yılanların ben burada pek öldürüldüğünü görmedim. Millet görüyor, suyla muyla kovalıyor veya işte kovalıyor yani hani. Sonuçta doğal dengenin bir parçası, çünkü yılanları öldürürlerse bu sefer işte fareler artacak veya işte örümcekler artacak, o olacak, bu olacak vesaire. Dolayısıyla hani bu yılanlar tabii ki biraz daha Queensland, Northern Territory tarafında daha büyük, daha iri, daha zehirli, daha böyle insanı tırsıttıracak cinsten olabilir arkadaşlar.
Yarasalar. Dünyanın anasını ağlattılar pezevenkler.
Ya korona korona nereden geldin başıma?
Yani ben burada ilkin karga sandım. Açık konuşmak gerekirse birkaç yarasayı. <laughs> Meğer onlar yarasaymış abi yani. Kocaman terste duruyorlar. Ben de videosunu çekmiştim. Bakayım eğer onu da bulabilirsem yine size atacağım arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok ya. Saldırıyorlar da. Vicdansızlar hiç arkadaş canlısı değiller yani. Yani burada yarasalara da dikkat edin arkadaşlar. Yani burada genel olarak dikkat edin. <laughs> Genel olarak hani dikkatli olmakta fayda var. O yüzden her an her şey olabilir. Hayat bu. Var ya bir şarkı, hayat bu, hayal ötesi. Nerede başlayıp nerede biteceğini bilmiyoruz. O yüzden dikkatli, temkinli olmakta fayda var. Yani buraya gelen birçok arkadaş farmda çalışıyor. Farmda çalışanlar da yine bu tarz şeylerden görebilirler, yaşayabilirler, denk gelebilirler. Bunların hepsi olabilir. Ama bunlar burada yaşamanıza engel değil arkadaşlar. Her şeyin başı sağlık. Burada öncelikle yaşarken bu tarz risklerinizin olacağını bilerek gelin arkadaşlar. Abi burada 22 milyon insan nüfusu varmış, örnek veriyorum. Bunun işte 14 milyonu Aussie olduğu söyleniyor. Biz Avustralyalılara kendi aramızda Aussie diyoruz da.
Ay götüm.
<laughs> Avustralyalılar, Aussie'ler yani Avustralyalılar böyle bazı kısaltmalar kullanıyorlar. Aussie, husband'da Hazi falan böyle. Bir gün de bunların da videosunu çekeceğim böyle kısaltmalarla ilgili. Dediğim gibi burada çok güzel şeyler yaşayabilirsiniz ama bazı yaşadığınız tecrübeler tehlikeli olabilir. O yüzden siz yine de tedbiri elden bırakmayın. Mümkün mertebe korunmaya çalışın. Sağlıkla ilgili bir risk gördüğünüzde, bir böcek, bir şey gördüğünüzde hemen ezin kafasını, öldürün falan <laughs> diyor. Yok tabii öyle demiyorum. Bu böceğine göre değişir. Yani ben artık alıştım kukaraçalarla iç içe yaşamaktan. Yani artık benim ailemin bir ferdi onlar yani. <laughs> Yani onları hemen hemen her yerde görebilirsiniz. Örümcekleri de böyle işte ne diyeyim, suburb'e gidersem eğer bazen işte ayda bir görüyorum. CBD'de çok fazla görmüyorum, yalan yok. Ama suburb'lerde çok rahat görebilirsiniz. Yani özellikle ne buluyorlarsa bunlar tuvaletlerde falan. Şu anlık aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Bunu bir çekip atayım istedim size. Bunlarla ilgili çok soru alıyordum yakın zamanda. Yakın çevremden hem de arkadaşlarımdan. En azından bunu da çekeyim. Canınız sıkıldıkça, boş vaktiniz oldukça siz de izlerseniz eğer bir kişiye faydamız olursa dediğim gibi ne mutlu bana. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna tuşlayarak beni mutlu eder. Daha fazla kitleye de ulaşmamızı sağlarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.